Yaşadığımız sürecin sosyolojik boyutunu merak ediyoruz tabii. Bugün konuğumuz Karadeniz Teknik Üniversitesi Sosyoloji Öğretim Görevlisi Doçent Doktor Bayram Sevinç. Hocam hoş geldiniz.
Günaydınlar Nihan Hanım, hoş bulduk.
Günaydın. Şimdi Cuma günü yaşananlarla başlayalım istiyorum. on Nisan'da cumartesiye iki saat kala hafta sonu sokağa çıkma yasağı açıklanmasının ardından halk sokağa döküldü tabii. Marketlere, fırınlara, kısaca alışverişe akın etti.
Evet.
E, pazartesi günü de aslında benzer manzaralar gördük. Az önce ekranlarınıza getirdik. Şimdi bu zamana kadar alınan tedbirleri hani canla başla çalışanların emeğini düşündük ve belki çoğumuz bu görüntüleri eleştirdik.
Hı hı.
Ama bir de duruma belki sosyolojik açıdan bakmak e, gerekiyordur. Toplumun bu davranışını nasıl yorumlamalıyız?
Evet.
Hani aç kalacağı endişesi mi, panik mi, nedir?
Ee, açıkçası bu çerçevede baktığımızda bizim e, şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Toplum ilk defa bir e, risk bilincine e, yüklenmesi gerektiği bir dönem yaşıyor açıkçası. Yani e, beni duyabiliyor musunuz? <clears throat>
Duyabiliyorum hocam.
Peki. E, toplum, aslında burada iki boyutlu bakmak gerekiyor. Mesele her zaman karmaşık, toplumsal olaylar her zaman çok karmaşıktır. İlk boyutu bireylere verilmesi gereken risk e, bilinci meselesidir. Aslında e, bir ayı aşan bir süredir risk bilinci verilmeye çalışıyor, net bir şekilde ifade edilemese de bazı kısımlarda. İkinci boyutu kurumsal güven meselesidir. Aslında e, özellikle İstanbul'da bunun olması bize şunu gösteriyor. E, bireylerin kurumsal, e, kurumsal güvene yönelik bir e, talepleri söz konusu. Bu kurumsal güven meselesi e, norm, yani toplum normlarıyla işleyen bir şeydir. Dolayısıyla e, bu tarz karmaşık toplumsal yapılarda elbette ki sokağa e, bir şekilde çıkacaklar her zaman olacaktır. Önemli olan bunun e, norm, norm haline, yani herkesin uyması gereken bir kural haline gelmemesidir.
Hmm.
Bunun da temel yolu toplumun işleyişini sağlayacak kurumlara olan güvenin güçlü olması.
Hı hı.
Açıkçası orada öyle bir e, boşluk e, ortaya çıktı. Yani bilgilendirmedeki e, belki e, o sistematikte e, bireylerin e, belirsizliğin yönetimine dair kurumsal güvende e, bazı boşluklar hissetmesi söz konusu oldu. Dolayısıyla e, aslında e, toplum düzeyinden, yani e, karmaşık farklılıkların olduğu ve kurumların güçlü olduğu yapıdan topluluk düzeyine, grup düzeyine kendimiz hallederiz, hadi çıkalım işte bir şeyler satın alalım gibi bir alt forma düşen bir sıkıntı yaşadık orada. Bu iki boyutlu bakılması gereken bir şey. Dediğim gibi birinci boyutu, en önemli boyutu bizim aslında ilk defa deneyimliyoruz. Uzun süredir toplumsal hafızamızda, kurumsal hafızamızda ilk defa deneyimlediğimiz bir şeyden bahsediyoruz.
Tabii.
Epideminin ötesinde pandemiden bahsediliyor. Bu pandemiye dair risk bilincimiz neler olması gerektiği, örneğin verdiğiniz haberlerde ve bir aylık süreci takibine yakın zamana baktığımızda tamamen aslında bir dayanışma, uluslararasından başlayan aile içine kadar gelen bir Dayanışma vurgusu söz konusu, sorumluluğun paylaşılması e, söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
Fakat e, bunun tamamının e, birlikte işleyeceği şey risk bilinci düşüncesidir.
Hı hı.
E, insanlar artık e, tabii ki on beş yirmi yıl öncesine göre daha farklı bir toplumda yaşıyorlar. Özellikle küreselleşmeyle beraber bir başka şey daha söz konusu.
Hı.
O da e, bolluk, yani tüketim toplumunun normlarıyla yaşıyor insanlar.
Hı hı.
Açıkçası o gün hafta sonundaki kaygının temel sebeplerinden biri e, yani bolluk e, ilkelerine alışmış bir e, yapıda e, ne olacak e, kaygısıyla hareket etme var. Bu ne olacak kaygısını belirsizliği yönetme, hatta e, netleştirme diyebiliriz belki.
Hı hı.
Hafta sonuna dair netleştirme ile kolaylıkla aşılabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, açıkçası tıp konusunda, e, yani iş meselenin tıbbi boyutu konusunda e, özellikle bilim kurulu üyeleri ve diğer hocalarımızın bilgilendirmesi çok olumlu, çok e, yani bilgilendirici, sade, rahat, tedbir ağırlıklı kaygıyı yönetebilecek bir düzeyde gidiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu meselelerin de aynı şekilde sosyolojik, psikolojik boyutları çerçevesinde e, incelenmesi, değerlendirilmesi gerekmektedir.
Peki.
Yani e, nihayetinde bir yönetim meselesi, bu belirsizliği yönetmemiz gerekiyor. Çünkü insanlar alışkanlıklarından ibarettir ve alışkanlıkları, o rutin kırıldığı zaman e, kendilerini ontolojik bir güvensizlik içinde, varlığını bir güvensizlik içerisinde e, hissedebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir e, sıkıntı e, söz konusu olabiliyor açıkçası.
Hı hı. Hocam bundan sonraya baktığımızda şimdi hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı söyleniyor.
E,
E, bunu da hissedebiliyoruz tabii yaşarken.
evet.
Şimdi e, aile yapıları, şimdi Anadolu'ya baktığımızda biraz daha kalabalık aile kültürü vardır ama büyük şehirlerde durum biraz daha farklı. Yoğun iş hayatı, işte mahalle hayatından uzak evleri düşününce daha bireysel bir yaşam modeli görebiliyoruz. E, koronavirüsle birlikte evet izole yaşamak zorundayız ve çoğu insanın şikayeti aslında bu süreçte yalnızlık, yapayalnız geçiriyor herkes, hepimiz belki. Şimdi bu durum, bu yalnızlık, bu süreç bittiğinde nasıl bir sonuç doğurur? Yani bizi neler bekliyor? Bireysel yaşam modelinden uzaklaşılır mı? Yeni normallerimiz olacak sanki, öyle geliyor bana. E, haksız mıyım?
Aslında evet, son vurgunuz önemli. Ee, yani e, çoğunlukla şöyle soruluyor, hangi alışkanlıklarımızı kaybederiz? Aslında belki de bence de doğru soru şu, ne tür yeni alışkanlıklar kazanacağız?
Hı hı.
Bu önemli bir soru. Dolayısıyla e, ama sorunuzu şöyle daha net bir zemine oturtmak gerekiyor. E, bütün hastalıklar, epidemik e, diyeyim, pandemi demeyeyim ama bütün epidemik hastalıklar, mesela influenza gibi, polio gibi bütün hastalıklar toplumu e, transformatif dediğimiz o dönüştürecek bir e, güce sahip değildir. Tarihe doğru geri gittiğimizde yani bin üç yüz kırk yediden bin yedi yüz kırk üçlere kadar e, süren, uzun süren e, veba özellikle toplumun bütün niteliklerini etkilediği için ekonomiden aile yapısına bahsettiğiniz az önceki hususlar gibi tamamını etkilediği için transformatif, dönüştürücü bir gücü vardır. Şu anda bu epideminin e, dönüştürücü gücüne dair bir şey söylemek aslında bence biraz erken.
Hmm.
Ama alışkanlıklarımızı etkileyecek mi? Kesinlikle etkileyecektir. E, yeni alışkanlıklar edinmemizi sağlayacak mıdır? E, yapacaktır. Kayıplar arada olabilir ama burada yeniler çok önemli. E, dolayısıyla bunun gücü nedir sorusu e, ne kadar sürdüğüne, toplumun hangi boyutlarını ne kadar etkilediğine dair e, verilerle anlaşılabilecek bir şeydir. Şu an gördüğümüz aslında biraz da camdan atlayan, kapıdan kaçan, e, polise direnen, e, yurtlardan kaçan e, bütün o hastaların aslında direndiği şey o.
Evet.
Yani kendi rutinlerini korumakla o güvenlik mekanizmasını, var, varlığına dair o güvenlik mekanizmasını koruma içgüdüsüyle hareket ediyor. Dolayısıyla hastalıktan kaçmakla e, realiteden e, uzaklaşma, e, eskiye geri dönme gibi belki bir e, psikolojik boyutu da olabilir. Ama en nihayetinde şu anda toplumumuzu etkiliyor. Genel itibariyle etkiliyor, küresel bir etki var.
Hı hı. Hı hı.
Fakat bu etkinin e, aşılması anlamında e, ciddi bir çaba var. E, dünya hızlı bir şekilde koordine oldu. E, ama e, yani epidemiye dair, pandemiye dair ciddi bir tecrübesizliğimiz de var. Yani bu anlamda mesela e, yeni bir şey, yepyeni bir şey açıkçası.
Tabii yeni bir. Hı hı. Hı hı.
Yönetimi nasıl olmalıdır? Bununla, buna dair özellikle e, doğru bir kararla kurulan ilk pandemi kurullarının bu bilgileri mutlaka toplaması, bir data haline getirmesi gerekiyor. Ve bizim bu yönetimi, e, çünkü yirmi birinci yüzyıla dair bir devamlılıktan bahsediliyor netice itibariyle, bu yönetim sistematiğini, refleksleri bilmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani geriye doğru gittiğimizde e, savaşlardan referanslarla meseleyi anlamaya çalışıyoruz mesela veya savaş döneminde uygulamalarıyla. Bu e, meselede ne kadar e, yani deneyimimizin ne kadar az olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Ama en nihayetinde dönüştürücü bir etkisi var mıdır? E, siyasal söylemler, siyaset e, düzlemindeki söylemler buna dairdir. Çünkü ekonominin, e, yani Amerika'da bugün on milyon işsizden bahsediliyor. Bazı yerlerde yüzde otuz otuz üç civarında işsizlikten bahsediliyor. Bütün bunlar etkidir. Aileden dediğiniz gibi mesela e, aile yapısı çerçevesinde e, örneğin ailede şu anda çok basit bir şekilde problem çözme mekanizmaları sorgulanıyor. Çünkü birlikte yaşayınca farklı sorunlar, daha önce ailenin bütün fertleri çalışıyorsa akşamları e, kısa bir sürelik bir etkileşim söz konusu.
Hı hı.
Ama şimdi daha uzun süreli ve problemlere çözmeye dair stratejiler, teknikler bu bile sorgulanıyordur.
Hı hı.
Bundan nasıl çıkılacağı e, sürece yönelik yönetimle alakalı ama bence topluma verilmesi gereken en önemli şey E, risk toplumunda yaşadığımız Çernobil'den beri tartışılan, öncesi de var nükleer savaş korkusu vesaire. Bunun risk bilinci ve risk bilincinin e, yani akla dayanan bir denetim mekanizması, tedbir mekanizması şeklinde e, bir soğuk kan, soğukkanlılığa çekilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Mesele duygusal reflekslere bırakıldığında iş biraz karışabilir.
Hı
Yani o refleksif e, düşünce. Dolayısıyla belirsizliğin e, hakim olduğu bir modern toplum düşüncesi yirmi birinci yüzyılda daha baskın oluyor.
hı.
Aileden tutun ekonomiye kadar. Çünkü örneğin yirmi yıl öncesinde Japonya'da kayda hayat ömür boyu istihdam garantisi varken bugün yarın işinin olup olmayacağını tartışıyor.
Hı hı.
Bu kaygıların tamamı ilişkiler ağını değiştirecektir. Ama dediğim gibi e, beklentiler biraz geçmişe doğru gidiyor ama e, çok e, ağır sonuçları olan influenza gibi hastalıkların toplumu tamamen dönüştürmediğini görüyoruz. Fakat veba gibi dönüştürme gücü olanları da biliyoruz.
Hı hı.
E, bu biraz zaman alacaktır. Yani verilerle konuşabiliriz. Ama elbette ki yeni alışkanlıklar olacak. Özellikle burası önemli. E, çünkü bizim için sosyolojik olarak baktığınızda e, bu tarz e, meseleler toplumun e, başlangıçta göremediğimiz, yani ilk bakışta e, tespit edemediğiniz işlevlerini veya işlev bozukluklarını ortaya çıkaran bir şeydir.
Hı hı.
Bu da bu açıdan da önemli olacak. Yani dediğiniz gibi mesela ailede, ekonomide ne tür sorunlar var, hazırlık sistematiği vesaire. Ama bir şey, evet bir şey kesinlikle değişecektir. Salgınların devamlılığına dair e, öngörü e, artık yeni bir tedbir mekanizması, yeni bir sistematiğin gerekliliğini getirecektir. Bu aileden, tasarruftan, bütçeden başlayın ileriye kadar. Mesela herkes kredi kartıyla yaşama, geleceği ipotek altına alıp borçlanmayla yaşamaya alıştı mesela. Tüketim dedim ya, bu e, tüketim toplumu normları, yani bolluk dönemi.
Hı hı.
Ama şimdi e, bir ak akçe kara gündür gibi deyimlere yönelik e, farklı tutumlar olacaktır.
Hı hı.
E, yani bu sistematik dolayısıyla bireyselleşmeye doğru giden e, başlangıçta bir dağılma söz konusu olabilir ama yanı başında dayanışmaya dair talep ve uygulamalar da görüyoruz.
Hı hı.
E, dolayısıyla aslında sorunuzu bilimsel zeminde şöyle de cevaplayabiliriz. Yani e, geriye doğru baktığımızda iki tür etki vardır. Terapik etki, yani e, iyileştirici, e, therapeutic community dedikleri, therapeutic community dedikleri iyileştirici bir toplum ortaya çıkabilir. Bir salgından, bir epidemiden e, çıkışta iki yol vardır. Ya korosif, yani korozyona, yani aşındırıcı, sizi aşındırarak oradan çıkarsınız ya da terapik bir etkiyle çıkarsınız.
Hı hı.
İki, iki toplum tipi ortada, e, ortaya çıkabilir. Aslında şu ana kadarki deneyimler bize onu gösteriyor.
Peki.
E, dolayısıyla bu çerçevede bir sonuç var.
Yepyeni bir yepyeni bir süreçten bahsediyoruz. Bugünleri kuşkusuz tabii tarih kitapları yazacaktır.
Evet.
Ee, siz e, gerçekten e, çok açıklayıcı bilgiler verdiniz.
Evet, evet.
Hocam sorular sonsuz. Yani o kadar çok soru var ki gerçekten aklımızda.
Hı hı.
Ama süremiz kısıtlı. Çok çok teşekkürler. Sağ olunuz.
Elbette ki.
Karadeniz Teknik Üniversitesi Sosyoloji Öğretim Görevlisi Doçent Doktor Bayram Sevinç hocamız bizimle birlikteydi.
Rica ederim. İyi günler.
Çok çok teşekkürler. Olayın, bu sürecin, bu yaşadıklarımızın hepsinin sosyolojik